İnsan bilinci, yüzyıllardır insanların merak ettiği bir konudur. Kendimizden nasıl haberdarız? Bu farkındalık neden bu kadar önemli? Bilim insanları, filozoflar ve düşünürler bu soruları cevaplamaya çalışıyor. Ancak bilincimizin gerçekten ne olduğunu anlamak için daha derine inmeye ihtiyacımız var. Her şey birbiriyle bağlıdır. Kuantum fiziği, evrendeki her maddenin ve enerjinin birbirine bağlı olduğunu gösteriyor. Antik gelenekler de bu fikri destekliyor. Budizm ve Taoizm gibi öğretiler, bilincimizin büyük bir evrensel ağın parçası olduğunu söyler. Bu bağlantının farkına varmak, hayatımızda daha fazla denge kurmamıza yardımcı olabilir. Meditasyon bu dengenin anahtarıdır. Meditasyon yaparak zihnimizi ve bedenimizi sakinleştirir. Bilinçaltımızda gizlenen düşünceleri anlamaya başlarız. Bu uygulama hem ruhsal hem de zihinsel gelişim için çok faydalıdır. Bilincin fiziksel temelleri de ilgi çekicidir. Vücudumuzdaki epifiz bezi bazı insanlar tarafından üçüncü göz olarak adlandırılır. Bilimsel olarak bu bez melatonin salgılar ve uyku düzenimizi etkiler. Ancak antik metinler epifiz bezinin ruhsal deneyimlerle bağlantılı olduğunu da söyler. Bazı uzmanlara göre meditasyon ve zihinsel odaklanma epifiz bezini aktive edebilir. Bu da daha derin bir farkındalık seviyesi elde etmemize yardımcı olabilir. Bilim ve ruhsallık bu konuda birbirine yaklaşmaya başlıyor. Düşüncelerimiz ve duygularımız bilincimizi şekillendiren iki önemli unsurdur. Beynimizdeki düşünceler elektromanyetik sinyaller yayar. Duygularımız ise tüm bedenimizde hissedilen enerjiler yaratır. Olumlu düşünceler kendimizi daha yaratıcı ve mutlu hissetmemizi sağlarken, olumsuz düşünceler bizi zihinsel ve duygusal olarak sınırlayabilir. Düşünce gücü denilen kavram aslında bilincimizi bilinçli olarak nasıl yönlendirebileceğimizi gösterir. Olumlu düşünerek hem ruhsal hem de fiziksel sağlığımıza katkı sağlayabiliriz. Astrolojide Satürn genellikle büyük öğretmen olarak anılır. Bu gezegen yaşamımızda sorumluluk ve disiplin getiren olaylarla bağlandırılır. Bazı geleneklerde Satürn ruhun maddeye dönüşmesini temsil eder. Satürn'ün sembolizmi bize zorlukların aslında birer öğretmen olduğunu hatırlatır. Bu zorluklarla başa çıktığımızda hem ruhsal hem de fiziksel olarak daha güçlü hale geliriz. Satürn bize sabrı ve azmi öğretir. İnsan bilinci sonsuz bir evren gibidir. Onu anlamak için hem bilimsel hem de ruhsal yaklaşımlara ihtiyacımız var. Meditasyon, kitaplar ve kendimizi anlamaya yönelik eğitimler bu yolculukta bize rehber olabilir. Bu yolculuk sadece bireysel bir arayış değil, aynı zamanda insanlığın büyük evrimsel hikayesinin bir parçasıdır. Kendimizi ve evreni anlamaya çalıştıkça bilincimizin sınırsız potansiyeline daha fazla yaklaşabiliriz.